yüzüncü yıl çalışma salonu gayet güzel yani. Öğrencilerin yedi yirmi dört çalışabileceği bir salon. Ee, kitap açısından gayet yeterli. Yani isteyen belediyenin kendi imkanlarıyla sunduğu T Y T, A Y T denemelerini kullanabilir. İsterse içerideki kitapları kullanabilir.
Buraya gelip çalışmayı çok seviyorum. Şu an Aydın'da bir tek burası olduğu için yedi yirmi dört açık olan yer. Herkes buraya geliyor. Okul çıkışlarında bazen yer bulamayabiliyoruz.
İçerisi dolduğunda biz ya dışarıda ya da kafe tarafında çalışmak zorunda kalıyoruz. E, bu da ses dezavantajını beraberinde getiriyor.
Buraların bu şekilde değerlendirilmesi çok hoşumuza gidiyor. Burası önceden boş bir alandı ve yani niteliksizdi kesinlikle. Şu an nitelikli olması çok daha iyi olur. Tekstil Park'a da açılmasını isteriz.
Özlem Başkanım, sizi seviyoruz. Bize de Tekstil Park'a bir kütüphane açarsanız çok seviniriz.
Özlem Başkan'ın gençleri olarak yanındayız.